Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Dikdörtgenin üç numaralı testini çözeceğiz. bir numaralı soruyla başlangıç yapıyorum. Sevgili arkadaşlar, ikizkenar üçgende çok sık kullandığımız bir şey hatırlatacağım size. Adına yaki dedik. Şu şekilde ikizkenar olan üçgenlerde dikimizi indirdiğimizde tabanımızı iki eşit parçaya bölüyorduk. Üçgenimiz ikizkenar olsun şu şekilde. Demiştik ki yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgen dörtlüsünden herhangi ikisi olursa hepsi olur demiştik hatırlarsanız. Şimdi burada dikkat ettiyseniz ben ikizkenarlık durumu verdim ve yükseklik yani diklik durumu verdim. İkisini getirdiğimize göre açıortayı da kenarortayı da aynı doğrunun üzerine bu şekilde getirebiliyorduk. Yani soruda A'dan C'ye birleşim yaparsanız burada görmüş olduğunuz üçgen ikizkenar olacak. A C E üçgeninden bahsediyorum arkadaşlar. Neden ikizkenardır? Çünkü dik atmıştır ve tabanı iki eşit parçaya ayırmıştır. Yani hem yükseklik hem kenarortay vardır. Benim gösterdiğim gibi değildir. Yani şuradaki ikizkenarlık durumunu vermemiş, bu şekilde vermiş. Bu şekilde verdiğinde de sonuçta ikisini vermiş. Kenarortay var mı? Var. Yükseklik var mı? Var. O zaman açıortay ve ikizkenarlığı siz getirebiliyorsunuz. Açıortay geldi. Henüz bir değişiklik olmadı. Ama ikizkenarlık gelince on iki sekiz daha yirmi diye buraya yazınca soru çıktı. Arkadaşlar şuradaki dikliğe göre de bu üçgen üç dört beşin katı olan on iki, on altı, yirmi üçgenidir. Yani buranın on altı olması gerekir. O halde dikdörtgenin alanı on iki ile on altının çarpımına eşittir. on iki çarpı on altı da yüz doksan iki yapacaktır. Sorumuz bu kadar. iki numaralı sorumuz arkadaşlar. Şimdi köşegenimizin tam ortasını niye gösterir? Yani bu köşegenin ortası senin ne işine yarayabilir? Çünkü köşegenin tam ortası dikdörtgenin ağırlık merkezidir. Dolayısıyla diğer köşegende ağırlık merkezinden yani E noktasından geçmek zorundadır ve o da o şekilde ortalanır. Hocam dördü de eşit miydi? Evet, dördü de eşitti. E karede değil miydi öyle? Karede de öyle. Ne, ne farkı var dersen karede diklik de geliyordu buraya. Şu an gelmiyor. Ve karede köşeden çıkarken kırk beş kırk beş ayırıyordun. Dikdörtgende ayıramıyorsun. Farklılık bu. Peki devamı. Burada ikizkenar üçgen çıkmış mıdır? Çıkmıştır. yirmiyi kullanalım arkadaşlar. yirmiyi ben ilk önce şöyle bir yetmiş olarak buraya doksana tamamlıyorum. İkizkenar olan üçgenden buraya da alıyorum. Ve buraya da son olarak doksana tamamlarken yirmi diyorum. İkizkenar olan bu üçgende yirmi varsa geriye yüz altmış kalır. seksen, seksen alfaya ulaşmış oluruz. iki bu kadar. üç numaralı sorumuz beş tane eş dikdörtgene ayırdım diyor. Çevresini bul bana diyor. Alanını vermiş, çevresini sormuş arkadaşlar. beş tane eş dikdörtgen. Şuraların her birisi eş dikdörtgenin kısa kenarları olup A kadardır. Gördüğünüz üzere toplamda üç tane A buraya eşit çıktı. Dolayısıyla buraya da eşit çıktı. Yani üç tane A dediğimiz bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı oldu. Kısa kenar A oldu, uzun kenar üç A oldu. Hepsi eş olduğu için hepsine aynı bilgileri yerleştirdim. Peki alanı artık bulalım. Toplayınız bir, üç daha dört, bir daha beş. Yani bunun uzun kenarı beş tane A. E, kısa kenarı üç tane A. üç ile beşi çarparsak kısa kenar çarpı uzun kenardan alana gideceğiz arkadaşlar. Neymiş? üç kere beş on beş.
Ama A bunda, A da bunda, A'ların çarpımından da bir A kare gelecektir. Yani aslında üç A ile beş A'yı çarpıyoruz biz. O da eşittir yüz otuz beş diyoruz. yüz otuz beş ile on beş sadeleşirse dokuz kere on beş yüz otuz beş yapacağı için A kare dokuzdur. A sayısı da üç gelecektir. A üç geldiğinde üç kere üçten kısa kenarımız dokuz oldu. Uzun kenarımız da beş A idi. O zaman A üçgen üç kere beş burası da on beş yapacaktır. O halde çevre nedir dediğinde de arkadaşlar toplayalım. on beş aşağıdan on beş yukarıdan otuz gelmiştir. Artı dokuz sağdan dokuz soldan on sekiz daha gelmiştir. Yani çevremiz kırk sekiz olmuştur. Cevabımız E oldu. Sorumuz bu kadar. Yan taraftan dört numaralı soruyla devam edelim. dört numaralı sorumuzda dikten dikinmiştir. Öklit için öğrenci hazır olsun. Dikten dik öklit hep söylüyoruz. Şurası A kadarken eşit vermiştir. Burası da A kadardır. B'yi de buraya yazalım. E hocam öklit yazacağım da burası belli değil. Arkadaşlar papaz her gün pilav yemez. Yapacak bir şey yok yani, ortayı vermemiş. Şimdi amele gibi burası A ile B'nin çarpımının köküdür. Bir de buradan Pisagor atayım demek yerine yan ökliti bir zahmet bilelim artık değil mi? Dikdörtgene gelmişiz yani. Yan öklit bilelim. Yan öklit nasıl çalışıyordu hatırlayalım. Yan öklit diyordu ki kenarın karesini, yandaki kenarlardan birinin karesini, yani dik kesişme var ya, sol ya da sağ parçalardan birinin karesini alacaksınız. Yani altı kök ikinin karesini alan öğrenci hemen altı kökünün altındaki dik ayağına kadar olan bu sayıyı A'yı alacak, çarpı geri dönüp baştan bir kez daha alacaktı. Yani A çarpı A artı B. Yani Öklit böyle çalışıyordu. Peki hocam bunu yapmadan olmaz mı? Açık kodlarsın, benzerlik yazarsın. Yan Öklit'in ispatı odur. O şekilde de yürüyebilirsin. Alfa doksan beta yaparak ama yan Öklit'i bilelim yani. Alt kökünün karesi yetmiş iki yapacaktır. Bu da eşittir A çarpı A artı B olacaktır. Sorumuz bitti mi? Bitti mi? Bitti. Zaten bunu soruyor. Bakın kısa kenar ne kadar? A kadar. Uzun kenar ne kadar? A artı B kadar. E bu da dikdörtgenin alanı A çarpı A artı B. Yani cevap yetmiş iki olmuştur. beş numaralı sorumuz eşit açılar veriyor. Hep söylüyoruz değil mi? Ne diyoruz? Bir açıyı farklı yerde de veriyorsa bu şekilde aynı açıyı farklı yerlerde verdiğinde benzerlik kokar sorumuz. Kokusu geliyor yani. Alfa doksan şöyle beta yazan öğrenci alfa doksan böyle beta yazacaktır. Hangi üçgenlerin açıları aynı geldi? Alfa doksan beta, alfa doksan beta, bu iki üçgenin açıları aynı geldi. Aşağıda kaç var? dört beş daha dokuz var. Yukarısı dokuz. Burası belli değil. Buraya bir A, B bir şey ya da H diyeyim. Şurası da H kadardır. Aynıdır bu ikisi. Dikdörtgenimin karşılıklı kenarları. Haydi benzerlik yazalım. Benzerlik oranı arkadaşlar bu üçgenden başlıyorum. Alfamın karşısında H var. Bölü alfamın karşısında dokuz var.
Eşittir. Betamın karşısında dört var bölü betamın karşısında h var. İçler dışlar h kare eşittir dokuz kere dört otuz altı, h eşittir altı. H çıktı, soru bitti. Niye? Çünkü altı kere dokuz elli dört kısa kenar çarpı uzun kenar dikdörtgenimin alanı gelmiştir. Benzerlikten kaçamazsın. Gördüğün gibi her yerde karşına çıkıyor. Arkadaşlar büyük dikdörtgenler yatay ve dikey parçalara ayrılarak dokuz adet küçük dikdörtgen elde edilmiştir diyor. Tam görüyoruz üç, altı, dokuz tane var. Boyalı dikdörtgenler içindeki sayılar çevreyi ifade ediyor. Büyük çevre nedir? Şimdi öğrencilerin bazılarının aklında soru işareti vardır. Acaba hoca değinecek mi, olur mu diye. Şöyle söyleyeyim. Çaprazlama çevrelerini topladığınızda büyük şeklin çevresini bulabilirsiniz. Yani on bir dokuz daha yirmi yedi daha yirmi yedi doğrudur. Tabii ki bunu biz bu şekilde geçmeyeceğiz. Biz bu şekilde geçemeyiz. Olmaz, yakışmaz. A, B, C diye şöyle kenarlara verelim. Şimdi öğrencinin neyi bilmesi lazım? Öğrencinin bir çevrede iki tane uzun kenar, iki tane kısa kenar olduğunu bilmesi lazım. İki uzun, iki kısa toplamda dokuz getiriyormuş. O zaman bir kısa bir uzun dokuzun yarısını getirmelidir. Yani bu ikisi yarısı, bu ikisi diğer yarısıdır ki toplamda dokuz gelebilsin. Alan değil çevre bu sonuçta. Tamam. O zaman bu ikisinin toplamı dokuzun yarısı dört buçuk getirmelidir. Ya da bu ikisi fark etmiyor değil mi? dört buçuk getirecek. O halde C zaten varsa sen buraya dört buçuk eksi C diyeceksin. Bu B'yi buraya aktaracaksın. Bu A'yı hop buraya aktaracaksın. on birin yarısı beş buçuk olduğu için B burası beş buçuk eksi B. yedi yarısı üç buçuk. Şu ikisi üç buçuk getirmelidir. A varken de üç buçuk eksi A olmalıdır. Bu beş buçuk eksi B'yi aşağıya almışımdır. üç buçuk eksi A'yı da aşağıya almışımdır. Aşağının toplamı, hadi gel toplayalım. dört buçuk beş buçuk daha on yapar. üç daha on üç buçuk getirdik. on üç buçuk eksi A eksi B eksi C. İspatladık mı? İspatladık. Nasıl ispatladık? Bak şimdi şuranın toplamı A artı B artı C kısa kenar. Uzun kenarda on üç buçuk eksi A eksi B eksi C yapıyor. Yani bu A artı B artı C buradaki eksi A eksi B eksi C ile sadeleşecektir. Sadece on üç buçuk kalacaktır. Yani bir kısa bir uzun on üç buçuk yaptığına göre öbür uzun öbür kısa da on üç buçuk yapınca cevap yirmi yedi gelecektir. Ön sayfamız tamam oldu arkadaşlar. Arka sayfaya geçelim. Yedinci sorumuz E C'yi on iki veriyor. Yani şurası on ikiymiş arkadaşlar. Ben bunu bütün olarak yazdım buraya. Şöyle bir birleşim yaptım sevgili arkadaşlar. İki tane yol söyleyeyim size. Birinci yol, bu üçgenin alanı belli oldu. Taban çarpı yükseklik bölü iki, yani on iki çarpı üç bölü iki ile on sekiz geldi. Üçgenin alanı on sekiz gelirse eğer, hani bazılarımız biliyor kaydırma diyor adına da, şu şekilde bir çizgi ve bu şekilde bir çizgi. Kaydırmayı şöyle çalıştırıyor arkadaşlarımız. Diyor ki mavi üçgenin tabanı bu şekilde. Yani D C mavinin tabanıdır. Kırmızıya bakınız. Kırmızının tabanı da D C'dir. Yani ortak birer tabanları vardır. Peki mavi üçgenin yüksekliği kimdir diye sorarsanız, mavi üçgenin yüksekliği arkadaşlar yukarıdan aşağıya kadar göstereceğiniz şu yüksekliktir. Bunu da bu şekilde buraya birleştirirseniz eğer, Aslında buraya h derseniz bu h dediğiniz yükseklik mavinin yüksekliği ama kırmızının da yüksekliği kadardır. Yani çünkü bu h buraya da gelir, hatta buraya da geçebilir. Bu şekilde tabanları ve yükseklikleri eşit olduğu için üçgenin alanı üç çarpı on iki bölü ikiden on sekiz yaptı ya hani. Kırmızının da on sekizdir deyip kırmızı da dikdörtgenin yarısıdır diyeceksiniz. Bak dikdörtgenin yarısıdır bu. Yarım alan tam ortadan kesmiş köşegenle. Öbür yarısı da on sekizden otuz altı geldi. Tamamdır. Ama ben kaydırmayı her öğrenci görmediği için her zaman göstermiyorum. Aksine onun yerine bu şekilde taban çarpı yükseklikle gidiyorum. Bu şekilde daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Peki nedir o yöntem? Ondan bahsedeyim size. Şimdi buraya attım, yer açtım kendime. Mavi üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Yani on iki çarpı üç bölü iki. Diğer taraftan yine, yine mavi üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Ha, iki kere mavi yazacağım ve birbirine eşitleyeceğim. Doğru mu? Tamam. H çarpı A bölü iki. Bölü ikiler iptal. üç çarpı on iki otuz altı. otuz altı eşittir H çarpı A. E hocam buradan nereye gideceğiz? Geldik. Geldik zaten. Dikdörtgenin uzun kenarı ile kısa kenarının çarpımını bulmuşuz bile. H çarpı A eşittir otuz altı gelmiş. O da cevap olmuş. yedi bu kadar. sekize geldim. Arkadaşlar dikdörtgenin köşegenleri ortalanır. Hem de hepsi eşit olur şu şekilde. Dördü de aynıdır. Şimdi yukarıdan aşağıya bir dik indirirseniz eğer, indirdiğiniz diki ikizkenar olan üçgenlerin arasından indirmişsinizdir. Yani bu şekilde ikizkenarlardan indirdiniz büyük üçgen. Bu gösterdiğim kırmızılara dikkat edin. Bunun tabanı tamamendir, bütündür. Yani toplamda on altıdır. O halde on altılık tabanı iki eşit parçaya dik indirdiğim için sekiz, sekiz ayrılmalı. Çünkü gösterdiğim üzere üçgenim ikizkenar. Peki buraya kadar sekiz ise ondan geriye iki kalmıştır. Hocam ne yapacağız? Öklit yapacağız. Dikten dik gelmiş. Dikten dik öklit. Evet. iki kere sekiz on altı. on altı. H karede on altı olacaksa dört olur. dördün karesi on altı. sekiz kere iki on altı oldu. Şimdi bu yükseklik dikdörtgenin ağırlık merkezi olan F noktasından aşağıya inmiştir. O halde yukarıya doğru da çıksa aynı boyda olur. Yani ağırlık merkezinden aşağıya dört ise yukarıya da dörttür. O halde toplam kenar değeri sekizdir. Ve burayı en baştan beri o zaten aşağının toplamından on altı olarak biliyorduk. on altının toplamından. Peki on altı çarpı sekiz kaç yaparsa dikdörtgenin alanı da o yapar. Yani yüz yirmi sekiz oldu. dokuz numaralı sorumuz döndürüyor. Döndürüyor. Hocam başım dönüyor. Döndürmesinler şu soruları. Arkadaşlar pozitif yönde altmış derecelik döndürüyor. Bakın eskiye yeniye bakacağız. Döndürme sorularında eski kenarla yeni kenarı bulun, araya da döndürme açısını yazın. O kadar. Yani şurada C köşesi etrafında dönüyor diyor ya. C'den tuttum. Eski B bu değil miydi? Yeni B, B üssü olmuş, buraya gelmiş. Sen buradan buraya gelmedin mi? Ha, altmış derecelik dönüş burası işte.
altmış. Dikdörtgen köşesi doksan, kaldı sana geriye otuz. otuzu buldun, korkma, arkana yaslan, rahat ol. otuz, doksan, altmış. Gerisini halleder. iki A dedim, eşitmiş, bu da iki A olur. doksanda iki tane A varsa otuzda bir tane A, altmışta da A kök üç gelmiştir. Peki dikdörtgen öncelikli olarak uzun kenarı dört A'ya eşitti. Döndükten sonra A artı altıya eşit oldu. Şimdi ilk uzun kenar dört A iken ikinci uzun kenar döndükten sonra A artı altı görünüyor. Bunların birbirine tabii ki de eşit olması lazım. Şekli döndürünce ebatları değişmez. Yer değişir ama boylar aynıdır. At karşıya üç tane A eşittir altı A iki gelmiştir. A iki gelince iki kök üç benim kısa kenarım oldu. Çarp. Uzun kenarımda A artı altı idi. A iki bulunca iki altı daha sekizde uzun kenardır. Al sana sekiz kere ikiden on altı kök üç dikdörtgenin alanı. Bu da dokuz numaralı sorunun çözümüydü. onuncu sorumuz geliyor. Geliyor gelmekte olan. Evet. Evet. Ne diyor? E B kaç santimdir diyor arkadaşlar. Soru E B'mizi soruyor. Buradan Raşit hocamıza teessüf ediyoruz yani. Buradaki köşegenimizi çiziyoruz. Ne işi olur değil mi? Köşegen köşegene eşitse. E, E D birmiş. E D bir. Tamam, A C beş kök iki. Köşegeni niye çizdiniz hocam? Arkadaşlar bakın, bu diklik çok absürt durmuyor muydu? Yani şöyle duruyor. Şu anda üçgene bağlı oldu. Yani D B'yi çizmeden evvel burada bir üçgen yoktu. Artık bir üçgen var. Ben ne diyorum? Uzunlukları sahiplendirin. Bir üçgene ait yapın. Ondan sonrası kolay olur. A C köşegeni beş kök iki ise köşegenlerin eşitliğinden buradaki B D köşegeni de tabii ki de beş kök iki olmalıdır. Şurası x arkadaşlar. O zaman haydi Pisagor'a diyelim. Şu Pisagor'u yapalım. doksanın karşısı beş kök ikinin karesi yirmi beş çarpı ikiden elli yapar. elli eşittir x kare artı birin karesi. Evet, biri bu tarafa aldık. kırk dokuz eşittir x kare, x eşittir yedi. Evet, E B nedir diyen soruya yedidir diyoruz. on tamamdır. on bir numaralı sorumuz ne diyor? Ben sana bol bol diklikler verdim diyor. Sen de zahmet edip bu kadar çok dikliği görünce açı kodla diyor. Açı kodla. Arkadaşlar A doksan B. Şu üçgenin iç açılarına göre A artı B doksan olduğuna göre buraya tekrardan A. Kontrol ettim. A artı B doksan, doksan daha yüz seksen kabul. Yine A, yine doksan, yine B. B doksan, A. A doksan, B hocam nereye gidiyoruz? Evet, bu kadar arkadaşlar. Şu üçgene bakın, bu üçgene bakın. Şurası X, şurası X, karşıya geç iki X. Bunun B'si bir tane X görüyor. Bunun B'si iki tane X görüyor. Bu üçgenler birbirinin iki katı. Evet. O zaman bu A iki görüyorsa bu A daha küçük olduğundan bir görmelidir. Üçgenler birbirinin iki katı. Göz benzerliği yapıyoruz arkadaşım.
Ne diyoruz? Burada tek tek benzerlik yazmak yerine B'yi x gördü, B'yi iki x gördü diyerek iki katı olduğu için iki ise birdir diyoruz. Sonra ne yapacağız hocam? Aşağıya altı buldun, yukarıya da altı olarak git. iki varken sana dört kalsın. Şimdi bu benzerliği yaptık biz ama tabii yeterli gelmedi. Bir benzerlik daha yapmamızı istiyor. Yani isterseniz şöyle söyleyeyim size. Bu saatten sonrası için ya bu ikisinin benzerliğini yapıp soruyu bitirirsiniz ya da bu ikisinin benzerliğini yapıp soruyu bitirirsiniz. Çift benzerlikli soru sormuşlar. Çok hoş olmuş. Yani şunu at. Şu ikisini yapalım bu sefer benzerlikte. Benzerlik oranı eşittir. Benim B dediğim x görüyor. Bunun B dediği dört görüyor. Benim A dediğim bir görüyor. Onun A dediği x görüyor. İçler dışlar x kare dört geliyor. X iki çıkıyor. iki kere ikiden bir kenar dört oluyor. E burayı da zaten toplamda beş artı birden altı bulmuştuk arkadaşlar. Toplam altı, toplam dört. O halde kısa kenar uzun kenar çıktıysa çevre gelir. Çevre nasıl gelir? dört, altı daha on, on da diğer ikisinden yirmi olarak gelir. on iki numaralı testin son sorusuna gelmişizdir. Alfa kaç derecedir demiş. Şimdi A C eşit B E eşit D E. Şu uzunluk, dikkat ettin mi? Çok başıboş geziyor. Yani ben hiçbir işe yaramayacağım. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Böyle bekliyorum diyor. Sen diyorsun ki demek ki sen iş görmüyorsan sana eşit olan başka bir uzunlukla ben bu işi görebilirim diyorsun. Ve köşegeni çekiyorsun. O köşegen işe yaramıyor ama ona eşit olan bu köşegen işe yarıyor. Ne oldu dersen eğer şu an üçü de eşit oldu ve eşkenar üçgen buldun değil mi? Dışarıda başıboş gezen bu iki uzunluk bununla beraber bir üçgen elde edebildi. Tamam, eşkenar üçgen olursa ne olur? Şimdi A B yüz derece diyorsa Trakya yöresine uygun bir soru olmuş burası. yüz derecelik toplam açımız var. E doksan şurası zaten yüz olması için on derece buraya kalmalıdır. E sen eşkenar üçgensin, altmış derece olmalıdır. on varken altmışı tamamlamaya buraya elli kalmalıdır. Hmm. elliyi bulduk. Gerisi nasıl gelir? Şimdi arkadaşlar şu eşitliği eşkenar üçgenin kenarı olarak kullanmıştım. Şimdi şuna odaklanın. Bu köşegen parçalarının dördü de eşitti. Yani dikdörtgen de böyleydi. O halde buradan soruyu çözdük biz. kırk doksana tamamlayacağız değil mi arkadaşlar? Şurası da kırk o zaman. elli, doksan, kırk bu şekilde. İkizkenar üçgen bu da kırk yapar. Yani yine kırk yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. kırk yapar diyoruz. Bu da on ikinci sorunun cevabıdır. O zaman ne yapıyoruz? Testi bitirdiğimize göre sana iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kal.